Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli dostlar, Denizli'yi dolaşmaya devam ediyoruz. Tabi Denizli dediğiniz zaman aklınıza ilk gelen yerlerden bir tanesi de Pamukkale'deki travertenler. Şimdi inşallah burayı sizlere göstermeye çalışacağım. Yapısını, özelliğini bir taraftan hem gösterip hem anlatmaya çalışacağım. Gerçekten güzel bir yer, görsel bir şölen sunuyor tabiat bizlere. Allah-u Teala'nın yarattığı güzelliklerden bir tanesini inşallah şimdi hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım.
Kardeşler, Pamukkale'ye geldik. Şimdi sizlere burayı göstereceğim, burayı tanıtacağım. Burası zaten her zaman gördüğünüz travertenler. Şuradan da bir giriş var. Şimdi girelim bakalım. Hem ücreti ne kadar onu da size söylemiş olayım. Hem de burayı hep beraber hadi dolaşalım. İçeri girdik. Şöyle bir şey söyleyeyim. Müze kartla girerseniz 60 lira. Ama müze kartla değil de nakit girmek isterseniz 110 lira. Yani gerçekten bana göre fiyatı çok yüksek. Yerli birisinin bile 110 lira vermiş olması girmek için yüksek bir fiyat. Buna bir düzenleme yapmaları gerekir. Tamam, belki travertenlerin bakımlarında şurada burada kullanılıyor ama 110 lira böyle bir yere giriş için bir hayli yüksek bir yer. Tabii biz de ne yapıyoruz? Zaten uzun zamandan beri müze kart kullanıyorum. O müze kart sayesinde birçok yere ücretsiz girebiliyoruz. Şöyle önde küçük bir göl var. Aşağıdan da farklı açılardan sizlere orayı da göstereceğim. Alan çok güzel. Travertenler bembeyaz karşıda. Şimdi hem beraber yürüyelim hem de ben ileriye doğru gittiğimizde travertenlerin yapısından, bu jeolojik özelliklerinden bahsedeyim. Hem de Pamukkale'nin travertenlerinin muhteşem görüntüleri eşliğinde. Tabi habire yokuş çıkacağımız için belki biraz soluk soluğa anlatıyor olabilirim ama kusuruma bakmayın. Buraya geldiğinizde bir uygulama var. Onu da göstermek istiyorum. Travertenlere girdiğiniz andan itibaren yalın ayak durmanız gerekiyor. Şuradan girdik. Şu bölgeden itibaren artık ayakkabı ya da terlik kullanamıyorsunuz. Yalın ayak buraları gelmeniz gerekiyor. Tabi uzaktan burası bembeyaz pamuk gibi gözüküyor ama sonuç itibariyle aslında bu bir kaya parçası. Sonradan oluşan. O yüzden sert bir yapıya sahip. Ayaklarınız ilk etapta biraz acıyacaktır. Şimdi hep beraber bu güzel yapıyı dolaşmaya başlayalım. Şimdi karşıya doğru gideceğiz. Hep beraber dolaşacağız ama şöyle kenardaki traverten yapısına bir dokunmak istiyorum. Siz de görün diye. Çok hoş bir görüntüsü var gerçekten. Evet. Katman katman. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Zaten bu yapının nasıl oluştuğuna kadar sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah. Şu an aslında kış. 24 Kasım günü geldim ben buraya. Amacım soğukta buralar pek kalabalık olmaz. Rahat rahat size gerek burayı gerek Hierapolis anlatırım diye ama maalesef gene çok kalabalık. O yüzden soğuk bir zamanda buradayız.
Ayaklarım çok üşüdü. Açıkçası bunun için biraz ısınsın diye şöyle suya girmek istiyorum. Pamukkale görsel olarak gerçekten çok güzel şey sunuyor insana. Hani böyle görsel olarak tamamen ruhunuza hitap ediyor. Şöyle üst tarafta çok güzel aslında oluşumlar var ama üst tarafa çıkmak yasak diye özellikle ikaz ediyorlar. O yüzden ben de şimdi tekrar şu yürüyüş yolundan tepe noktaya kadar gideceğim. Görüntüleri bazen kesmek zorunda kalıyorum. Birleşik bir görüntü sunmuyorum. Hem video biraz kısa olsun hem de kadraja böyle habire başka insanlar girmesin diye. Bu muhteşem güzellik tabi sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok meşhur. Şöyle şu üst taraftan gidelim. Türkiye'deki 19 tane eser UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Bunlardan 5. sırada ise Hiera Antik Polis Kenti ile beraber bu Pamukkale yer alıyor. Yani <clears throat> UNESCO'nun hatta çifte Dünya Mirası listesindeki yerlerden bir tanesi. Gerçekten çok güzel, büyüleyici bir güzellik. Tabii bu travertenlerin bu şekilde beyaz kalması için çok büyük mücadeleler veriliyor. Onları da yürüyüşler boyunca sizlere anlatmaya çalışacağım. Gerçekten bakın, tabiat bizlere çok güzel bir görsel şölen sunuyor. Allah Azze ve Celle'nin yarattığı ne kadar büyük güzellikler var. Hem tabiatta hem alemde, yeter ki bakmasını bilsin insan. Bu travertenlerden tabii sadece Denizli'de değil, birçok yerde var. Mesela Mersin'de var, Sivas'ta var, Van'da var, buna benzer. Biraz daha küçük yapılarda birçok şehirde var. Ama en güzeli, en görkemlisi, en göze hitap edeni ve en büyüğü işte bu Denizli'nin meşhur Pamukkale'sinde bulunan travertenler.
Şu aşağıdan girdik, böyle yürümeye başladık. Böyle küçük küçük su göletleri var. Zaten travertenler de bu göletler sayesinde oluşuyor. Şimdi bunun jeolojik yapısından bahsedeyim sizlere biraz. Nasıl oluşuyor? Şurası bir yine havuz. İçinde su varsa anlatmam daha kolay olur. Çünkü görsel olarak da sizlere bu çözeltinin nasıl olduğunu göstereyim diyorum ama bu havuzda su yok. İçerisinde su olan bir havuzda bu yapının nasıl oluştuğunu anlatırsam oradaki görsellerle daha iyi anlayacağınızı ümit ediyorum. Gerçekten çok güzel oluşumlar. Yani şu motifleri görebiliyor musunuz? Ne kadar güzel gözüküyor. Oralara çıkmak yasak. Biraz yürüdüğünüz zaman hemen güvenlik ikaz ediyor. Şimdi inşallah içi su dolu bir havuzda bu tortunun nasıl oluştuğunu, nasıl meydana geldiğini de anlatacağım. Gerçekten çok güzel. Lakin ayaklarınızın altını ciddi manada acıtıyor, bilginiz olsun. Tabi travertenlere zarar gelmesin diye şey de yok. Ayakkabı da giyemiyorsunuz. Herhangi bir şey de giyemiyorsunuz. Yalın ayak bu acıyı çekmek zorundasınız. Eğer burayı dolaşmak istiyorsanız. Galiba şurada su aktığına göre burası küçük bir traverten havuzu. Şimdi inşallah hem içerisine gireyim hem de bunun nasıl oluştuğunu sizlere gösterip anlatmaya çalışayım. Çok güzel bir görüntü değil mi? Şimdi insanlar gelmeden hemen bu havuzda bu jeolojik yapının özelliğini anlatmaya çalışayım. Kardeşler, bu tabiat güzelliği nasıl oluşuyor? Bunu küçük bir havuzun içerisinde size görsel olarak anlatayım dedim. Şimdi anlattığımda inşallah daha güzel anlayacaksınız. Bakın benim gibi böyle yürüdüğünüz zaman, şimdi göstereyim, bakın. Suyun dibinde bir tortu oluşuyor, görüyorsunuz. İşte aslında bu tortu şu gördüğünüz travertenleri oluşturan yapı. Peki nasıl oluşuyor bu? Şimdi yeraltı suları gerek depremle gerek çeşitli tabiat olaylarıyla beraber yeryüzüne çıkıyor. Lakin bu sular yüksek miktarda kalsiyum ve hidrokarbonata sahip. Lakin yeryüzüne çıktığı zaman oksijenle temas ediyor. Oksijenle temas ettiği zaman da bir çözelti meydana geliyor bu suda. Yüksek miktardaki kalsiyum ve hidrokarbonat sahip olan bu suda bir çözelti meydana geliyor ve bu çözelti neticesinde de karbon monoksit böyle buharlaşarak sudan ayrılıyor.
Geriye ise kalsiyum karbonat kalıyor. Kalsiyum karbonat da oksijene temas ettiğinde bir ağırlık kazanıyor ve bulunduğu yere yavaş yavaş çöküyor. Bakın şimdi. İşte bakın. Bahsettiğimiz şey bu. Görüyorsunuz. Kalsiyum karbonat. Bu zamanla böyle sertleşiyor, donuyor derken işte gördüğünüz şu güzel yapıyı meydana getiriyor. Gerçekten çok güzel. Tabii bunun aslında daha jeolojik olarak uzun uzun böyle açıklamaları var ama en anlaşılır dildeki şekliyle bu. Yani çaydanlıkta kireç tutmasını düşünün. Mesela kireç ağır bir elementtir. O yüzden suda bulunan kireç zamanla çaydanlığa tutunur ve çaydanlığın içi bir süre sonra beyaz kireç kaplamaya başlar. Bu da öyle. Yani su akıp gidiyor ama içerisindeki kalsiyum karbonat oksijenle temas ettiğinden dolayı ağırlık kazanarak bulunduğu yere yavaş yavaş çökerek bu güzel yapıyı meydana getiriyor. Şimdi yolculuğumuz devam etsin. Karşıya doğru gidelim. Bu Pamukkale travertenlerin diğer özelliklerini ve diğer görsel güzelliklerini sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışayım. Şu karşı taraftan girdik. Şu aşağıları dolaştık. Sizlere göstermeye çalıştım. Şu karşı havuzda jeolojik olarak nasıl oluştuğunu anlatmaya çalıştım. Şimdi ise şu karşı tepe tarafa doğru devam edelim. Su ne kadar güzel akıyor değil mi? Su akar yolunu bulur derler.
Evet, burası da travertenleri oluşturan küçük havuzlardan bir tanesi. Bakın su tepeden akıyor geliyor. Görebiliyorsunuzdur. Burada su küçük bir çözeltiye uğruyor. Sonrasında buradan şöyle aşağı doğru bizim geldiğimiz yola doğru devam ediyor. Dolaşmamıza devam ederken şurada sizlere bir şeyi göstermek istiyorum. Şöyle biraz yaklaşayım. Bu uzaktan baktığınızda bembeyaz gözüküyor ki öyle, ama bu travertenlerin beyaz kalabilmesi için çok muazzam bir çaba sarf ediliyor. Çok dengeli bir su salınımı yapıyor. Çünkü eğer ki suyu dengeli salmaz iseniz bu şekilde beyaz kalmıyorlar. Mesela bakın şu tarafa bakın. Burada biraz kararma var. Ama mesela şu tarafta bembeyaz. Şimdi eğer suyu çok salarsanız bu sefer yosunlaşmadan dolayı böyle koyu yeşil kahverengi bir hal alıyor. Eğer su çok az olursa bu sefer de kararma meydana geliyor. O yüzden suyun buraya, travertenlere salınımı çok dikkatli bir şekilde yapılıyor. Çok intizamlı bir şekilde yapılıyor. Yoksa dediğim gibi suyun bütün içindeki mineraller azlığı, çokluğu buradaki travertenlerin renkleri üzerinde etkisi var. Bakın şu görüntüye bakar mısınız? Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel ya. Allahü Teala ne kadar büyük güzellikler yaratmış ve bizim ülkemiz o kadar güzel bir ülke ki gerek tarihiyle gerek tabiatıyla, yani Anadolu'nun neresini dolaşırsanız dolaşın her yönüyle mutlaka bir tarih, tabiat, dini güzellik muhakkak ki bulursunuz. Şimdi yukarı doğru yolculuğumuz devam edecek. Yukarı doğru giderken şöyle bir şey de göstereyim sizlere. Şuradan bir atlayalım. Ya Allah. Evet. Burada yamaç paraşütü de yapılabiliyor. Yukarıda bir tesis var. Oradan yanlış bilmiyorsam 600 TL kadar bir fiyatı var. Onu verip yamaç paraşütü yapabiliyorsunuz. Gerek bu travertenlerin arkasındaki Hierapolis kentini, direkt bu travertenleri yüksekten de görebiliyorsunuz.
Şöyle aşağıda küçük küçük havuzlar var. Genelde Pamukkale resimleri var yani kartpostallarda turistlere verilmek üzere hazırlanan kartpostallarda gördüğünüz bir bölümü var. Orası tam şurası. Şöyle karşıda görebiliyor musunuz? Şu bölge o genelde en çok biraz da yüksekten çekilmiş Pamukkale resminin yayınlandığı yer. Evet, yukarı doğru devam ediyoruz. Hep böyle aşağı doğru küçük küçük havuzlar var. Buradan su, biriken su aşağı salınıyor. Çünkü eğer salınmadığı takdirde dediğim gibi suyun azlığı, çokluğu travertenlerin renklerinde değişmelere sebebiyet veriyor. Evet. Şöyle suyun akışını da göstereyim. Burası da aynı şekilde bir su havuzu. Kaymayın, dikkat edin ama bak kaymayın. Aslında her şeyi güzel yapan insan değil mi? İnsanın olmadığı yerde ne kadar tabii güzellik de olsa tam manasında kemale ermiyor. O yüzden her zaman her yere kaliteli insanlar lazım. Evet, yukarı doğru devam ediyoruz. Şu aşağıdan giriyorsunuz. Şöyle yürüyüş yoluyla buraya kadar geliyorsunuz. Sonra buradan da yine yukarı doğru devam ediyorsunuz. Zaten şu ağaçlık alanda bitiyor. Evet, hep böyle havuzlar var. Bakın burada var, aşağıda var, aşağıda, aşağıda. Toplamda yol güzergahınızda 14 tane küçük havuz var. İçleri aynen böyle termal su dolu. Şimdi inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün acayip bir turist kafilesi var burada. Nedendir bilmiyorum, özel bir gün müdür? O yüzden görüntüleri ikide bir kesmek istiyorum kardeşler. Çünkü tesettüre riayet etmeyen insanlar var ve bunların benim kadrajımda yansımasını istemediğim için o konuda da inşallah anlayışınızı bekliyoruz. Yine çok güzel bir alana geldik. Karşıda muhteşem güneş, turkuaz rengi su, beyaz travertenler. Suyun akışlarını görüyor musunuz? Yani sanki böyle insanın kalbine bir huzur akıyor. Bu alanda iki tane küçük şelale gibi bir şey var. Onları da sizlere göstereyim.
Gerçekten çok güzel bir görüntü. Yani insan burada saatlerce otursa şu manzaraya karşı güneş, su, su sesi, bembeyaz travertenler, emin olun sıkılmaz. İnsanın resmen kalbine nakşediyor. Burası da aynı. Şöyle bir traverten havuzu. Yine küçük bir şelale. Şuraya oturacaksın. Saatlerce böyle kendi kendini dinleyeceksin, ruhunu dinleyeceksin. Emin olun insan çok dinginleşir. Ama tabii bu kadar kalabalık olmadığı sürece. Muhteşem Pamukkale. Keşke şuralardan da böyle sular aksa çok güzel olur değil mi? Tabii suların dengeli verilebilmesi için bu düzenleme yapılıyor. Evet, şu aşağıdan geldik. Şu havuzları sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi yukarıdakileri sizlere göstereceğim. Bakın şöyle şuradan su akıyor. Tabii suyun azlığı, çokluğu, içerisindeki mineraller falan derken demiştik ki bakın travertenlerin rengi değişiyor. Burada öyle. Bazısı yeşil, bazısı sarı. Şöyle devam ettiğimizde evet. Bakın artık bazı yerlerin kırmızılaştığı gözüküyor. Şu karşı tarafta da sararmalar var. Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Evet, yine Pamukkale'nin travertenlerinin küçük havuzlarından bir tanesi. Aşağı doğru toplam 14 adet bu şekilde havuz var. Şöyle zaten aşağı doğru da görebiliyorsunuz. Bakın buradaki travertenlerde pembeleşmeler biraz söz konusu. Evet. Bakın şu tarafta ise travertenler sararmış görüyorsunuz. Hatta hafif hafif yosun tutmalar var. Bundan dolayı renklerde bir değişme söz konusu.
Şuna bakar mısınız? Subhanallah. Kayanın içerisinden evet bir canlı hayat bulmuş. Bunun gibi böyle küçük küçük var. Bakın bu bölgelerde yosunlaşma var. Bundan dolayı da burası kahverengileşmiş. Bir süre sonra yeşerecek ve koyu yeşil hale gelecek. Ondan sonra renkler değişecek. Ama tabii ki belediyeyi bu konuda tebrik etmek lazım. Çünkü bunların beyaz kalabilmesi için ciddi manada bir emek sarf ediliyor. Bu emeklerini de göz ardı edemeyiz. Evet, travertenlerin zirvesine ulaştık. Burası zaten zirve noktası. Burası en sondaki havuz. Şöyle göstereyim. Bu alan ise o en geniş alanı. Keşke buraya da su verilebilse. Gerçekten çok güzel olur. Şurası hani Pamukkale'yi anlatan kartpostallarda, resimlerde gösterilen alan. Tabi buraya belirli zamanlarda su verilebiliyor. Su dengesi korunabilmesi için, beyazlığın renginin değişmemesi için. Aşağıdaki göleti zaten anlatmıştık. Şuradan başladık. Yukarıdan şu yolu efendim kullanarak en zirveye kadar geldik. Zirve noktası da burası. Şimdi bunun arkasında Hierapolis Antik Kenti var. Şimdi inşallah bu videodan sonra Hierapolis Antik Kenti'ne gideceğim. Orayı da sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Burası gerçekten muhteşem bir tabii güzellik. Yani yolunuz Denizli'ye düşerse veya düşmese bile sırf Denizli'de burayı görmek için de gelin derim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kıymetli dostlar, kanalımızın büyümesi için abone olmayı, videoları beğenmeyi ve mutlaka altına bir tane yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.